Allah Allah, yani direkt imza atıyoruz bu sefer yani. Allah Allah'ım. Allah'ım sen benim sesimi duydun. Sonunda ineğin adına yazdım. Ağrı Dağı'na yazdım. Bu sefer olacak bu iş.
Bu sahne yapıyorum. Riski alıyorum. Bu sahne yapıyorum. Bu saatten daha çok kanının olur galiba.
Bir dakika, bir şey diyeceğim. Bir dakika, bir dakika. Sen şimdi nikahta bana evet diyorsun. Oradan sonra bitmiyor değil mi her şey? Yani orada beni bitirmiyorsun.
Yok canım, evlenmiş oluyoruz.
Yemin et.
Tabii ki de.
Tamam, onu anladım. Evlendik. Sonra başka çekim var mı?
Gerizekalımız neyi bekliyorsun sonra?
Yani Amerika'ya falan götürmüyor musun beni? Ne bileyim. <laughs> Ne bileyim yani öyle abi.
Ne?
Beni
Saatle erkek götürüyor. Amerika'ya beni götürmüyorsun. Ben sana jet alıyorum klibin devamında.
tamam. O yırtılan pantolonumu kim alıyor?
Yırtılan pantolon diyor. Ben sana diyorum ki Tesla alıyorum diyorum. Hala adam fakir diyor. Diyor ki yırtılan pantolonu. Ben sana klipte evlendikten sonra ben evlendiğin için Tesla alıyorum. Aynı zamanda bir tane jet alıyorum. Beraber senle şeyle sürat teknemizde Bora Bora adalarına kaçıyoruz. Ama sürprizler var tabii yani. Bekle, yani ben Begüm Polat'sam değişik şeyler yapmışım. İzleyin ve görün.
<laughs> Ama bu sefer bu klibi çok merak ediyorum ha.
Ama çok
Arkadaşlar hazır olun, evleniyoruz daha sonra. Ama ben sana bir şey diyeyim mi? Eğer sen gelinlik giyersen, ben damatlık giyersen var ya, bu sefer bu klip patlar. Uçar yani.
giyeceğiz.
Giyecek miyiz?
Ama sana bir sürprizim yine var ama
Hayır. Beni bu sefer aldatırsan vallahi billahi İstanbul'u terk ederim.
vallahi aldatmak yok bu sefer. Daha masum. Kötü bir şey yok. Ama gelinlik ve damatlık giyilecek ve hatta sen beni alnından öpeceksin diye düşünüyoruz. İnşallah alnımdan olur.
<laughs> Ulan bir saat sonra arkamdan bir kurşun gelir lan, kendine gel. Manyak mısın? <laughs>
Sonra
Ben yapamam. Ben yaşamak istiyorum.
yaşarsın. Sonra sen de bu sahneden sonrasında ben bir dans yapıyorum. Doja Cat gibi. Böyle yerlerde böyle ama göreceksin ne dal kamyonun üstü neler neler.
Hayır, ben seni öpersem ben giderim.
Türkiye en son bu sahneleri Petek Dinçöz Foolish Casanova da izledi. Bir de şeyde. Yani Türkiye bu dans sahnelerini en son Petek Dinçöz Foolish Casanova'da izledi. Bak o kadar söylüyorum, o suyla yaptığı var. Bir de şeyde izledi. Bir de şeyde izledi.
Ben şey yap. Bak ben şey yapayım. Ben senin elini öpeyim, başıma koyayım daha iyi. Çünkü ben yaşamak istiyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Yok, yaşatacağım ben seni. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Oğlum ben
Olmaz. Ben seni öpemem. Öpersem dayak. Heh.
mağdırım ya. Sen hayırdır?
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ne? Yok yok yok. Dayak yok abi. Tokatçı artık öyle şeyler yok. Begüm Polat güvencesiyle yaparsa tam yapar Begüm Polat. <laughs> Çok mu?
Yap. Sen iyi yaparsın Begüm Hanım. Vallahi sen yaparsın.
Ya. Benim dostum çok kazanır. Sen bunu düşmanın da aşırı zamanını gelince kaybeder. Zamanı gelince.
Şimdi peki bir şey diyeceğim, biraz klipten biraz şey yapar mısın? Mesela tamam evlendik. Peki nasıl evleniyoruz şimdi mesela? Nasıl tanışıyoruz?
Öyle ben sahnede oluyorum.
He. He,
Kamyon arkasında konser veriyorum ve insanlarla çok yakınım falan filan derken sonra bir şeyler oluyor orada işte. Ondan sonra orayı anlatmayayım. Bayağı değişik bir şey oluyor. Sonra biz seninle evlenmeye karar veriyoruz falan.
<laughs> Yemin et.
Ondan sonra birileri de var ama rakiplerin de var. Bu seçtiğimiz oyuncular arasında. Ondan sonrasında neyse olan oluyor yani. Neyse sürpriz kalsın. Daha olayları tam anlatamam. Yani Begüm Polat'sam ben bu klibin sonunda ne dedim? Bazı intikam alınca affedersin affettim diye nasıl şovumu yaptıysam bunda da bir şovum var ama aldatmak değil. Bambaşka bir şov. Hani acısa da öldürmez tarzında bir şey.
Bu sefer biz şimdi evleneceğiz ya, ondan sonra sen pazara gidiyorsun. Bu sefer ben seni aldatayım başkasıyla. Bu daha iyi bence.
Sen niye sürekli bir fakir düşünüyorsun? Neden bir pazar? Pazara gidip domates seçerken ben seni aldattım. Yarın pazar. Hayır, hani aldatma yeri de uygun değil. Yani pazarda niye beni aldatıyorsun? Anlamadım. Don bakarken.
Gökhan hoş geldin. Valla
Tokatçı eşim var arkadaşlar, görüyorsunuz. Ha.
bizim ruhumuz fakir abi. Biz ne yapalım? Biz İstanbul Avcılar'da yaşıyoruz. Esenyurt'ta yaşıyoruz. Ne bekliyorsun? Normal değil mi yani?
Yani normalde yani biraz daha biz hayal gücünü genişlet. Komik ol biraz.
Yani sen ya abi, sen beni adam edersin. Al beni çevir çevir yani. Eti senin, kemiği senin yani. Benim yani ne diyeyim artık yani.
Çevir çevir derken hey, öy, çevir onu çevir.
Senin sevgilin var mı?
Senin var mı erkek arkadaşın? Öyle değil desene bir dakika dur. Söyle bakayım.
Senin sevgilin var mı?
Hayır. Var mı erkek arkadaşın diyeceksin.
Ha, pardon. Ha, tamam.
Bugün Onur Sermik'i keşfette gördüm. Onur Sermik benim hakkımda açıklama yapmış konuşkanlara.
Araba anahtarı nerede?
Konuşkanlar Onur Sermikoviç benim hakkımda açıklama yapmış.
Arabayı aç önde.
Tebrik ederim. Sağ ol ya. Sen ben yanlış sormuyordum.
Sağ kapıda şey aç. Orada 100 lira var, para verirsin.
Düdüklü tencere. Şaka şaka, Onur'u severiz. Biraz fırlamadır ama iyi insandır. Benim en azından arkadaşımdır. Bu arada konuşkanlar o röportajı da izleyebilirsiniz. Evet.
Şimdi o zaman ikinci klip ne zaman start başlıyor?
Fazla neden geliyorum acaba? İşte 20 gün içinde gireceğiz artık. Çünkü hoca bugün haber verecek.
İstanbul nerede çekeceğiz belli mi?
Hoca söyleyecek onlara. Solaryumdan çıktım. Esmerleşmiş miyim?
Oo maşallah. Allah seni nazardan saklasın. Amin.
Zayıfladım bak artık göbeğim yok.
Harbiden ha.
Lan ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın?
Böyle zayıfladım. Bir cihaza giriyorum LPG ona giriyorum. Bir de aynı zamanda diyete yani vejetaryen oldum. 6. günüm et yemiyorum. Et yemediğim için de verdim. Öyle yani. Çünkü dans sahneleri çok seksi olacağı için ve böyle bir Doja Cat havasında bir dans edeceğim için böyle değişik bir şekilde. Ondan dolayı da hani iyice zayıflamam gerekiyordu. Yerde falan dans ediyorum değişik hareketler. Şaplak reisliğimi konuşturduğum bir dans. Hayır ne var canım? Dansın hareketi o geri zekalı sapık mısın sen?
Ben güldüm, ben bir şey demedim ki.
Niye gülüyorsun? Şaplak reis deyince niye aklınıza sapık sapık şeyler geliyor? İnsan dertleri de şaplak alır.
Bak sen beni bir tokatlasana.
Ay yok teşekkür ederim. O işleri ben bilmem.
Vallahi.
Ağzınıza sıçsam olmaz mı beyefendi?
Olur.
Ay saçmalama dur ya. Onu da gerçek yapan var millet yanlış anlar. Millet sapık değil. İnsanlar neler neler yapıyor.
Sen de kola alsana küçük kola. Yemeğe getireyim.
Espri de yapamaz olduk.
Kola al.
Dur başımıza bir şey gel.
Sen bana evet de abi ağzıma sıç yani. Ben daha ne diyeyim yani.
Artık yani artık orada bir şeyler diyeceğim sana artık. Ama sakalını kesince yakışıklı olmuşsun.
Yemin et evet der misin bu sefer?
Afganları ben de seviyorum. Hepinize çok sevgiler. Ha?
Sakal, arkadaşlar sakallı anket yapıyorum. Sakallı diyenler gülsün, sakalsız diyenler ağlasın.
Nur Cemal'in ortaya çıkmış. Baksana resmen Brad Pitt. Çarpılmadım işte.
Yemin et.
Yok Brad Pitt de değil yani. Ben Adriana Lima olamayacağıma göre sen de Brad Pitt. Ben Adriana Lima'dan daha güzelim.
Sen var ya bu dünyada gelmiş geçmiş en güzel kadınsın biliyor musun?
Evet gerçek resmen repliği gibisin.
Senin telefon numaranı İş Bankası diye kaydettim. Yedek telefonu Garanti Bankası diye kaydettim.
O kadar para <laughs> da dolar olarak görüyorsun. Şey deseydin bari. <laughs>
Vallahi ne zaman sıkışsam seni arıyorum. Begüm Hanım açım diyorum, tamam diyor. Hangi mekandaysan o mekanın diyor konumunu at diyor. O kadar beni seviyor.
Çok yakında BGM House Bank'la karşınızdayız. BGM bankaları. <laughs> Bank.
Vallahi billahi.
Yok yok. Banka çok zor işte yani. Ama isterdim.
Arkadaşlar
Bankam olsun isterdim.
Begüm Hanım ne yapsam bana evet dersin. Bir dakika arkadaşlar.
Hayallerimin mütevazi. Bir şey söyleyeceğim. Hayallerim çok mütevazi değil mi ya? Bankam olsun isterdim falan.
Begüm Hanım ne yapsam bana evet dersin Allah aşkına. Elini vicdanına koy. Vay takıştır.
Ne zaman derim biliyor musun?
Takıştırım, hoş geldin. Buyur.
Orospuluğu bıraktım. <laughs> Hülya teşekkür ederim. Hayır. Yani sağda solda gezmeyi bıraktığın zaman diye olabilir.
Bozuldu şu an. Darbe yedi benden de darbe. Kötü bir şey demedim Tokatçı. Sen biraz fırlamasın. Her gün başka kızla video <laughs> atıyorsun yani.
Abi bak benim hayatta karı kızla işim olmaz. Hayatta.
Ya Tokatçı çarpılacaksın. Hiç de mi Allah'tan korkmuyorsun ya?
Arkadaşlar beni hiçbir kızla gördünüz mü? Takıştırım hoş geldin.
Arkadaşlar siz yazar mısınız? Çünkü ben gerçekten nefesimi tüketemeyeceğim.
Tokatçı ben sana evet diyeceğim diyor. Vallahi mi Bozovalı? Evet desene bana.
Sana ne zaman evet diyeceğimi buldum. Trivolu İsmail'le beni tanıştır. Bu üstadla, bu dev isimle, bu hiperstarla. Beni tanıştır. Ben çünkü kendisi fanıyım yani. Trivolu abi klibimde görmek istiyorum. Trivolu İsmail'i bizim klibe getirirsen. Biliyor muyuz geldi mi? Ben kapatıyorum. Bir iş görüşmem var.
Öyle mi?
Aynen aynen. Şirketle alakalı. Öyle.
Geleceğim bu tarafa.
Ne?
Bu tarafa geleceğim mi?
Arayacağım, haber vereceğim. Net değil. Olamayabilir ama yarın falan mutlaka olur. Pazar ya. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Buradan yarın olmayabilir. Ararım ben. Bu arada buradan bir şey söyleyeceğim. Batmamı bekleyenler varmış arkadaşlar şirketim olarak. Kusura bakmayın, daha yeni başlıyor şov. Fragmandayız. Film başladığı zaman görürsünüz arkadaşlar. Batmamı bekleyenler bir hafta içinde ya da 2 hafta içinde gelecek. Yeni aldım arabamın videosunu beklesin. Böyle şeylerin videosunu yapmayı hiç sevmem. Böyle şeyleri insanların gözüne bu kadar ekonomik kriz varken sokmayı hiç sevmem ama bazı dangalaklar ve bazı çekemeyen fesatlar, kuduruklar ağzını ve sesini kapatsın diye, kudurukluklarının gazı alınsın diye bunu yapacağım.
Takıştır.
Çünkü ben mütevazi takıldıkça, bir şeyleri efendi efendi tuttukça bazı gerizekalı çapsızlar kendini bir bok sanıyor. O yüzden kendini bir bok sanmasınlar diye onlara bazı şeyleri göstereceğim arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Sakın üzerinize alınıp alınmayın. Sizle alakası yok. O gerizekalı lalelerin bir bok olmadan bir bok olmuş havalarını gazını almak için yapılmış bir şeydir. Öpüyorum sizi. Yoksa beni biliyorsunuz zaten. Canımsınız hepiniz.
Begüm Hanım bir dakika.
Arkamdan kulis çevirmeyin, kulağıma geliyor. Sizin kulis çevirdikleriniz hepsi beni abla diye arıyorlar. Adam olun. Evet.
Benim için ne düşünüyorsun?
Senin önün açık.
Orbay hoş geldin. Efendim bir daha söylesene.
Senin önün açık. Arayacağım ben seni, tamam mı? Şimdi bir işimiz var acil.
Gidersen bunların gider ha.
Bunu sen atarsan gitmez. Acil kalkmam lazım. Çok acil.
Yıldırım abi hoş geldin. 2 dakika daha kal.
Bunu alır.
Orbay hoş geldin.
Yayını ama onun atması lazım. 5000 var. Atsana ya 2 dakika. Sonra yine alırız. Yaparız yayını.
Bana bir kere güzel bir şey söyle.
Beni atmaya kıyamıyorsun. Farkındayım ama. At at hadi.
Bana bir kere güzel bir şey söyler misin? Herkes atma diyor. Atmıyor. Bekle 3 dakika bekle o zaman.
Sen benim helalimsin. Adam o götün başı. Bunu mu kaybedeyim?
Beni bir kere sevdiğini söylesene. Oo Arap hoş geldin.
Tamam seviyorum. Hadi kapat artık at ya. Ceren kapat.
Ney? Ney?
Ceren kapat yazıyor. Espri yaptım. Hadi.
Bir kere beni sevdiğini söyle.
Seni seviyorum.
Ney?
Seni seviyorum. Pas getirin. Seni seviyorum. Şaka şaka seviyorum.
Beni çok seviyorsun değil mi?
Ya bokunu çıkartma. Geri zekalı mısın? Tamam hadi artık. Bokunu çıkartıyorsun bazen.
Tamam ben
Arkadaşlar öpüyorum sizi. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Buradan beni takip ederseniz sevinirim. YouTube'da affettim. Begüm Polat'ın altında yorumlarınızı yaparsanız sevinirim. Trendten şu an düşmüşüz ama yorumları çok atarsanız geri trende çıkabiliriz. Çünkü 31'iz. Sizi çok ama çok seviyorum. Midem ağrıyor. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın. Bye. Çok büyük sürprizlerle karşınızda olacağım. Hazır oldu. Bekleyin. Bye. Yeni klipte 100 tane sizden seçtim.
Gerçekleri yaşatırım. Delikanlı gibi kafadan bir beni ezer misin?
Pusu da bir şey söyleyeyim mi?
Bir şey deneyeceğim.
Bir pusu atıyor.
Beni bu rakamlarla etkileyemezsin rüya adam. Biz gerçekleri yaşıyoruz bebeğim. Karşına gazoz kapakları yok. Büyük oyna baştan.
Ha, daha karşılaşma. Ya rüyada.
Aslan dozgun olmadı reis. Tamam ne kızıyorsun rüya adam ya?
Al sana rakam. Al sana rakamlarla konuşuyor.
Seni de bir şey söylemeye gelmiyor rüya adam. Hemen kafamıza atıyor. Yazıklar olsun. Bu kadar mı sevmiyorsun sen kardeşlerini? Yeter lan, kaç tane atıyorsun? Aslan abi inceden mi gitsem mi? Boku yedik çünkü. Kardeşlerini bırak böyle.
Ya gazoz olma, efsane ol be.
Bilemezsin, bir baba yiğitin girmesine bakıyor Ayşenur Hanım.
Bizim baba yiğitimiz burada.
Ah bir Devon bir girse.
Ayşe teşekkür ederim.
Bir majesteleri.
Rüyada.
Benim gözüm görmüyor buradan.
<laughs> Bence de görmesin, en doğrusunu yapıyor.
En iyi dörtlüyüz şu an.
Arkadaşlar yazın büyük harflerle. Devon yazın, Mehmet Cisri yazın. X-Claw yazın.
Rüya adam yazın ulan.
Arkadaşlar Aslan abi müsait değil. Olsaydı şu an ah be bir Soner abi girseydi. Universal'ı koyardı da.
Yeterli mi mesela?
2 gündür harcamıyor çünkü.
Bu rakam yeterli mi? Bu sayılar.
Birazdan bir baba yiğit gelirse bu rakamı
Ama sana kadar yani. Siz olduğunuz için burada kaldı yoksa.
<laughs> bizi çok seviyormuş. Anladık onu.
Tabii.
Ulan Allah büyük ya. İki çarpı geldir. Aslan abi sen iki çarpıyı yap, belki bir baba girer. Aslan abim küçük isterse yap, büyük isterse yapma zaten.
10K ister minimum şu an.
Kimse yok bebeğim. Ah be Tolga Sıcı, gir be aşko. Aslan abi senin için 10.000 hiçbir şey bebeğim. At Şahin'i yapıştır gelsin. Astronot da olur bu yıldızlar arası var ya. Baba bizde biri var, o yüzden bu rakamı istiyor.
Namık teşekkür ederim.
Ama demek ki bize atmak istemiyor.
Karşı tarafa göre de istiyor olabilir.
Vallahi bir umudum var biliyor musun? O rüya adamı bir zıplatacağım, gerçekleri yaşayacak. Ah bir
Tüm karaktersizlik gerçekten.